Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? Ha? Ya attan inmişsin, eşeğe binmişsin ya.
Bak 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 bana laf edene bak. Sen attan inip ejderhaya mı binmişsin?
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Reis şut hangisiydi ya? Oğlum sen sabahtan beri şutun hangisi olduğunu bilmeden mi oynuyorsun benimle? Yok ben sen biliyor musun diye sordum. Çünkü skor on iki sıfır oldu da.
Sana çok mutlu bir haberim var.
Okul mu yandı?
Ya hocam güzel konuşuyorsunuz da. Yani şimdi siz de futboldan hiç anlamıyorsunuz yani hocam ya. Ayrıca teknik direktör olmak için önce futbolcu olmak lazım.
Allah Allah, jokey olmak için de önce at mı olmak lazım mal? Ama unutmuşuzdur zaten değil mi?
Seni mi?
He?
Ben mi? <laughs> Öyle bir unuttum ki hem de nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremiyorum.
Hayır, asıl pop duygusaldır. Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik.
Ah.
Of of.
Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin deriz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Tam zamanında geldin. İnşallah bu girişin çıkışı olur evlat.
Bizde çıkış hep var Bülent abi. Cam gibiyiz bu hayatta. Bizi kıranı keseriz evelallah. La ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil la.
Birine inanabilirdim ben.
Gerçekten mi ya?
Hayır tabii ki Ecem'ciğim. Çıkacak mısın şimdi buradan?
Tamam gidiyorum. Gerçi iyi de oldu babacığım. Adam sandıklarımızın ne mal olduğunu görmüş olduk.
Yapma böyle Elif.
Elif mi?
O da bana Can Polat diyor.
Hala dayı derim bundan sonra.
Nisa, bir gelsene, gel gel.
Efendim Ersin abi.
Ne Ersin abi? Sercan ben Nisa.
Ben seni Ersin abi gibi görüyorum ama.